İsmim Ramazan Demir. İhsaniye Köyü'nde oturuyorum, Ova mevkiinde. Yani ben bu çiftçiliği 15 senedir yapıyorum. Yani bundan 45 gün önce yine aynı tarlada kabaklarımız vardı. Yani 23'te onları bozduk. Yani 45 gün sonra bir daha ektik.
Tekrar
Aynı işte tekrar bu hale geldi yani.
Kaç dönüm yer burası?
Burası 10 dönüm yer. Yani işte gün geceden beri su çekti bir şey diyoruz. Çok mağdur olduk yani.
uğraşıyoruz.
Dün gündüz neler yaşadınız? Seraya
Gündüz
Dün gündüz
girebildiniz mi?
giremedik, seraya giremedik gündüz.
sel, fırtına, tolu her şey oldu yani.
Giremedik yani sera. Giremedik yani seraya. Yoldan da geçemedik yani.
Yani bu gördüğünüz etraf komple şey doluyor, su doluyor yani sel.
Sel doluydu.
Geceyi nasıl geçirdiniz?
Gece işte perli perişan geçecek gece yani. Yani hayat çok zor yani. Öyle karşıdan her şey çok güzel basit gözüküyor ama işte
Çiftçiye her şey pahalı pahalı diyorlar ama gelip burada bizim halimizi de görseler yani fiyatın pahalı olduğunu söylemezler yani.
yani geceden itibaren de bu gördüğünüz selin için suyunu çektirmeye çalışıyoruz sabaha kadar.
Uğraşıyoruz yani.
İşte uğraşıyoruz yani.
Çiftçiye bir cumhurbaşkanım yardım ederse iyi olur yani.
Antalya Aksu İhsaniye'de oturuyoruz. Bu sera işletiyoruz. Her yeri sel aldı. Dünden beri yağmurlar yağdı. Yağmur her yeri sel kapladı. Buralar doluydu. Gece saat 3'e kadar biz buraları açmaya çalıştık. Bütün zararımız çok. Yani her yerde zararımız var. 8 dönüm her yer kurumaya başladı. Emeklerimiz boşa gitti bütün. Ben İhsaniye'de Murat Avcı'nın yerindeyim şu an. Komple her yerimiz mahvoldu. Bitti yani. Emeklerimiz boşa gitti. Biz kimden alacağız, kimden karşılayacağız bunu bilemiyoruz yani. Ne yapacağımızı şaşırdık. Gece saat 3'e kadar bu selleri açmaya çalıştık yine sel geçsin içinden diye. Durum vaziyet böyle işte.